Haydi yek do se. Gayriyle her dem nedir seyri gülistan ettin ettin. Bezmedip halvet kılıp yüz lütf ihsan ettin. Ah bünyadım mürüvvetlidir mü viran ettin. Hani ey zalim bizimle ahdü peyman ettin.
Bu kadar yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın gelebilirim.
Ortada patlayan bir gırtlak var.
Mal. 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 Mal.
Havada laiklik kokusu var, kokusu var, kokusu var.
Genç yaşta göz yuman bu yaşama ikinci hak yok. Yaş sınırı yok. Karaca Ahmet kapıda bekler, rahmet çok. Çoğumuz aç ve çoğumuz tok. On binlerce fok ihanet etti Adem'e, cümle aleme. Bu rapte isyanım var, Medcezir var. Ey Ademoğlu nefsimiz köreldi toz pembe, bakmadık bu dünyaya ve ecel uykudayken geldi.
Paralar cebinde, keyfi yerinde, yıkılsa dünya değil sikinde.